Sorguya çekene kadar kardeşimi gösterin bana.
Oğlum sakin ol, tamam.
Ne oluyor?
Kardeşim iyi mi? Kim vurmuş onu?
Bir sakin ol. Biri, biri ne olduğunu anlatabilir mi bana?
Yağız Halıcı ben. Yusuf'un abisiyim. Kardeşimi göreceğim. Acildeyim dedi. Yusuf'u vurdular dediler ama şimdi kimse nerede olduğunu bana söylemiyor.
Şş, tamam, sakin ol, sakin ol.
Buranın doktoru sen misin?
Evet benim.
Annem şehir dışında çalışıyor benim. Ha dedim mi de gelemiyor işte. Ama ölüp ölüp diriliyor kadın. Ne diyeyim şimdi ben anneme ha? Ne diyeyim?
Dinle. Bak önce bir dinle. Gel dışarı çıkalım seninle. Sakin bir yerde kardeşin durumunu konuşalım. Gel.
Öldü mü yoksa Yusuf? Öldü de söylemiyor musunuz yoksa?
Hayır, yok öyle bir şey. Sakin ol.
Evladım sakin ol. Korkma bak doktorumuz yanımızda.
Korkmuyorum. Hiçbirinizden korkmuyorum. Ona bunu yapanları bulun, tamam mı? Kardeşime bunu yapanları bulun.
Ya sakin, sakin.
Bulacağız, merak etme.
Benim kardeşim nerede şimdi biliyor musun ha? Nerede biliyor musun?
Tamam yeter ama.
Sen biliyor musun ha? Nerede biliyor musun?
Tamam ben de.
Nerede biliyor musun?
Tamam ama yeter.
Neden vuruldu?
Şş, sakin, sakin.
Neden vuruldu? Bırak! Bırak beni!